Merhaba sevgili vizyon izleyicileri. Bu programımızda mimarlık üzerine konuşacağız. Çünkü konuğumuz yüksek mimar. Kendisi hem mimarlık alanında sektördeki işlerinden, yaptıklarından bahsedecek, hem mimarlık mesleğinden biraz bahsedeceğiz. Tuba Akan konuğumuz. Kendisine hoş geldiniz diyelim. Programımıza başlayalım. Hoş geldiniz Tuba Hanım.
Hoş bulduk Sertan Bey.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, iyiyim.
Şimdi bugün mimarlık konuşacağız sizinle.
Evet.
Ama ondan önce siz nasıl bu mesleğe başladınız, kariyer geçmişinizi dinleyelim, sonra sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim.
Çok teşekkür ederim. 1991 ODTÜ mezunuyum. Mezun olduktan sonra sektörün değişik proje, koordinasyon, işte uygulama gibi alanlarında deneyimlendim. 1996'da restorasyon master'ı yaptım ve orada da arkeolojik alanlar üzerine bir uzmanlık aldım ve yine o konularda deneyim kazandım. Ankara'da farklı firmalarda çalıştım. 2005-2011 arası Moskova'daydım. Orada hem yaşadım hem çalıştım ve gerçekten büyük uluslararası firmalarla büyük güzel işlerde yer almak fırsatı buldum. Bu bana büyük deneyim kazandırdı. Aynı zamanda ilk defa kendi işimi yapma fırsatını yine 2007'de Moskova'da Megaron firması sahibi Semih Altındağ sayesinde onların bünyesinde bir design office kurarak elde ettim. Ve yaklaşık 3-4 yıl yoğun bir tempoda biz onlarla ofis, Fitat adı altında banka ve orada yeni kurulan Sheremetyevo ve Pulkovo havaalanlarının free shop'larını yaptık. Yoğun bir deneyimdi benim için. 2011'de Türkiye'ye geri dönmek durumunda kaldım ailevi nedenlerle. O zaman da kendi firmamı kurma şansı buldum bu deneyimlerle. ÇAYKA Yapı Mimarlık Restorasyon o zaman kurduk. Ve işte bugüne kadar hem restorasyon hem fitat işlerinde devam ediyoruz.
Devam ediyorsun.
İstanbul'da ben hem bu işleri yapıyorum hem de akşamları bir yandan oyunculuk dersleri alıyorum, oyunculukla uğraşıyorum. Diğer taraftan üniversitede ders veriyorum, Nişantaşı Üniversitesi'nde. 22 yaşında bir kızım var, onunla birlikte yaşıyorum.
Allah bağışlasın.
Böyle yani şirket ve iş ÇAYKA Yapı şu an faal halde devam ediyor.
Devam ediyor.
Moskova ile iletişimimiz devam ediyor ve oradan iş almaya devam ediyoruz.
Harika. Peki, şimdi Moskova'dan aldığınız işlerin biraz detaylarına inelim. Neler yapıyorsunuz ÇAYKA Yapı'da?
Neler yapıyorum? En son mesela IKEA'nın bir renovasyon işi vardı. Tabii biz restorasyon ve renovasyonu bir arada yapıyoruz. Fitat da işin doğasında olarak devamında geliyor.
Uygulamayı Moskova'daki ekip yaparken biz projesini yapıyoruz. Uygulama projelerini hazırlıyoruz. Moskova'daki işler daha çok öyle. Daha sonra da Rönesans'ın bir ofisi vardı, 3 katlı. Yine Moskova City bilen için epey Moskova'nın merkezinde bir şey, business center. Oraya bir proje yaptık, ofis projesi hazırladık. Yani fit out ve proje bazında Moskova destekli devam ediyoruz. Onun dışında da restorasyonla ilgili ihalelere giriyoruz. Daha çok ihale ya da doğrudan temin yöntemleriyle iş alıyoruz. Orada tabii iş biraz daha farklı gidiyor. Belediyelerle, Türkiye'de belediyelerle çalışıyoruz. Yani hem Türkiye hem Moskova ayağı ikisi bir arada devam etmiş oluyor.
Devam ediyor.
Hı hı.
Peki şimdi burada restorasyon işiyle ilgili konuşmak istiyorum biraz. Belediyelerle çalışıyoruz. İstanbul gibi çok kadim, çok eski havası olan aslında böyle bir bütün dönem dönemde farklı kültürlerin yaşaması en çok mimariden anlaşılıyor aslında.
Evet.
Siz mesela bunlara dikkat eder misiniz yaparken ya da böyle çizgileriniz var mıdır?
Evet. Bizim zaten yani olay zaten tamamen olay, şeyin içinde, kültürün, tarihin içinde durup onunla bütünleşip onun değerini anlama meselesi. Bu çok bilimsel bir iş. Biz ODTÜ restorasyonda da bunu gerçekten çok uluslararası bir şeyde, formatta öğreniriz. Bunun hani çok böyle tartışılır tarafları tabii ki olur. Ama bilimsel yöntemlerle yaptığınızda zaten sizin bir daha geri planda durmanız gerekir. Yani yapının güzelliklerini, özelliklerini ya da yani kültür varlığının diyeyim, yapı da dememek lazım, korunacak değerlerini görüp onları öne çıkarmaktır bizde amaç. Tabii İstanbul çok değerli.
Evet.
Biz yani şu an İstanbul'da sadece bir cami var yapmış olduğumuz. Daha çok Ankara bazlı olduğu için firmamız, biz Eskişehir, işte Kayseri, Mersin'de bir işimiz olmuştu. Ama daha çok o bölgede, Sivrihisar, Eskişehir bölgesinde işler yaptık. Bir de Tiran'a bir Ethem Bey Camii'nin projelendirilmesinde şey yapmıştık, koordinasyona destek vermiştik. Yani 3 cami, bir konak ve sokak sağlıklaştırma projelerinde epey bir deneyimliyiz.
Tecrübeniz var.
Evet, yani bu şey olarak, şirket deneyimi olarak bunlar var. Tabii benim kişisel deneyimlerim çok daha fazla ama şirket olarak bunları iş bitirme olarak yapmış durumdayız şu an.
Hı hı. Harika. Peki birçok tabii firma var bu işleri yapan, gerek mimarlık firmaları, gerek başka firmalar, yurt dışında da firmalar var aynı şekilde.
Evet. Tabii.
Sizi onlardan ayıran özellikleri saymanızı istesem neler söylersiniz?
Yani tabii herkesin kendine göre bir tarzı var muhakkak ki. Biz kendi işimiz gibi her şeyi sahipleniyoruz. Yani kendime nasıl özen gösteriyorsam, kendi tarzım neyse onu yansıtırım yaptığım projede. Restorasyon eğer söz konusuysa daha mütevazi dururum. Onu yapıyla birlikte olup, onu anlayarak ve gerçekten kendimizi bu işe adayarak iş yapıyoruz. Fit out veya tasarım söz konusu olduğunda, yani bir ofis yapacağız imalatı diyelim. Bunda biz muhakkak müşterinin tarafından bakarız olaya. Yani daha uzun vadede dayanacak ama ekonomik olacak çözümler öneririz. Yani illa en pahalısı olsun, müşterimizi işte ona yönlendirelim değil. Yani orada optimum çözüm neyse, doğru olan neyse onu yapmaya, gerekiyorsa yaptırmaya yönleniriz. Bunlar sanıyorum daha yani müşteri tarafında durma. Yani müşterimiz belediye de olsa aynı şey. Onu da söylemek istiyorum. Birlikte çalışmak, her zaman için bir ekip çalışması. Bunlara değer veririz. Zamanında bitirmeye çok önem veririm ben. Yani zamanlama önemlidir bu işlerde. Muhakkak zamanında teslim ederiz. Yani bu tamamen planlamadır.
Evet.
Bilirsiniz deadline nedir ve ona göre hedefinizi koyar, programlar gerekiyorsa kişi sayısı vesaire ayarlanarak o hedefe ulaşırsınız.
Ulaşır.
Aynen.
Restorasyon yapmak zevkli bir iş midir?
Restorasyon benim için çok zevkli bir iş. Fakat çok gerçekten detaylı bir iş. Yani dışarıdan bakınca özellikle proje kısmı çok detaylı. Muhakkak imalat da öyle.
Sıfırdan yapmak daha kolay sanırım, değil mi? <laughs>
Yani şöyle, imalat da bambaşka. Yani ucu bucağı bilinmeyen bir şey. Bir işe başlıyorsunuz ama her şey çıkabilir altından. Ufak ufak çünkü katman katman ilerliyorsunuz. Yaparken gerçekten öğreniyorsunuz. Yani bu öğrenme süreci çok keyifli. Geçmişe gidiyorsunuz, oradaki yaşanmışlıklarla bir bütünleşiyorsunuz. Ve yani 4 aşaması var esasında, pek restorasyon diye geçiyor. Yani önce belgeliyorsunuz, sonra işte o durumunu şey yapıyorsunuz, teşhis ediyorsunuz binanın aynı bir doktor gibi nedir hastalıkları onları anlıyorsunuz. Sonrasında eski hali ilk yapıldığında nasıldı, bu neler oldu, değişti diye bir çalışma yapıyorsunuz. En son artık en son aşamada hani bunu yeniden hayata kazandırmak için ne yapmalıyız'a geldiğinizde restorasyon çıkmış oluyor ama tabii her aşama onaydan geçiyor. Bölge kurulları var. Bunlar Gerçekten deneyimli uzman insanlar devletimizin atadığı. Bu kurulların onayı olmadan hiçbir aşamayı geçemiyorsunuz ve minimum, yani sizin en basit bir restorasyon işini yapabilme süreniz 5 ay gibi görünür ama o asla 5'te bitmez, 8 ay diyebiliriz. Yani bir yıl, belki 5 yıllara ya da yıllara parti parti uzanacak büyük bir iştir restorasyon proje işi. Uygulamanın da tabii aynı detayda ve güzellikte yapılması istenir. Biz ne yazık ki ihale kanunu nedeniyle şey yapamıyoruz, kontrollük istediğimiz için değil, bize verilirse alabiliyoruz. Bu durumda tabii projeci kontrolör olamadığında bazen uygulamalar ne yazık haberlerde çıkan hallere dönebiliyor. Umarız ki <laughs> yani hani bu tarz haberleri minimum duyarız.
Evet, çok önemli. Çok üzülüyorum ben de gördüğümden.
Gerçekten, gerçekten ellenmese daha iyi diyoruz. Çok kötü.
Evet, kesinlikle. Yurt dışında gittiğinizde böyle o dokuya çok dikkat ediyorlar, bozmuyorlar. Yani 100 yıllık binalar görebiliyorsunuz insanların hala içinde yaşayabildiği.
Evet.
Ama bizde nedense binaların ömrü, siz daha iyi biliyorsunuz ama 30-40 yıl sanırım, değil mi? Şu anda yapılanların.
Yani tabii daha da olabilir, artabilir. Betonarme için söylüyorsunuz.
Hı hı, hı hı.
Betonarmenin tabii bir ömrü var, çeliğin bir ömrü var. Her malzemenin bir ömrü var. Desteklenebilir, bazı kısımları korunabilir, yapı stoğu olarak değerlendirilebilir. Bunlar hepsini şey yapıyoruz, değerlendiriyoruz biz proje geldiğinde. Hiçbir şey çöpe atmıyoruz. Yani şu an ikinci el kullanımlar kıyafetlerde, çantalarda değil mi? Ne kadar revaçta.
Evet.
Bina da bir de bizim görsel, kentsel hafızamızın parçası olan bir binayı da o şekilde kenara atamayız.
Değil mi?
Muhakkak bakmak lazım. Özellikle de insan ölçeğinde ise.
Yeniden katmak lazım. Evet. Peki mimarlık mesleği çok değerli bir meslek. <clears throat> Kimler bu mesleği yapmalı? Kimlere tavsiye edersiniz? Nasıl özelliklere sahip olmalılar?
Evet. Ya muhakkak hayal gücü ve vizyonu geniş olacak. Bu yani bir çalışkanlık gerektiriyor. Ama bu çalışkanlık yani keyifli bir hayat tarzına dönüşmüş olmalı. Yani disiplinli bir hayat tarzı ama hayattan da keyif alıyor olmalısınız. Yani hayatı ertelememeli ama düzenli çalışmalısınız. Sosyal hayat çünkü çok önemli. Mimarlık bir yaşam kültürü.
Evet.
Öyle olduğu için de siz gezmezseniz, yiyip içmezseniz, yeni yapılmış bir binaya gidip görmezseniz, yani bir sinemaya gitmeyen insanın sinema yapması nasıl mümkün değilse, her yaptığımız binayı tabii ki birebir deneyimleyemeyebiliriz ama yine de bugün için internette her tür gezme, sanal gezmek falan mümkün. Yani bunu deneyimlemek çok çok önemli. Erteleyen ve biraz da hani rahat bir hayat tarzına sahipseniz çok tavsiye etmiyorum. <laughs> Sabahlamalı falan işler, yani yoğun çalışma gerektiren bir şey.
Değil mi?
Ama bu işe de gönül koymuş herkes için eminim ki yolun sonunda evet varılacak bir ağaç gölgesi vardır.
Keyifli. <clears throat> Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum.
Değerli bir meslek ama dediğiniz gibi yorucu. Gerekirse şantiyeler, inşaatlar hep işin içinde.
Evet.
Mutlaka hep öyle şık ofislerde proje çizmek gibi bir şey olmasın.
Hiç öyle dizideki gibi değil yani, bakmayın.
<laughs> Değil mi? Kesinlikle tahmin edebiliyorum.
<chuckles> Evet, evet.
Konuklarım da hep bahseder ondan. O yüzden çok çalışmalı, işinizin detaylarına dikkat etmek gerekir.
Evet. Evet.
Peki, var mı Tuba Hanım son olarak eklemek istediğiniz, izleyicilere söylemek istediğiniz bir şey?
Çok teşekkür ediyorum. Yani beni davet ettiğiniz, zaman ayırdığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Onlara da teşekkür ediyorum beni dinledikleri için.
Çok sağ olun. Çalışmalarınızda başarılarınızın devamını dilerim.
Çok, ben de sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten mimarlık çok çok önemli, çok değerli. Şehir hayatında bizim gibi metropolde yaşayan insanlarda özellikle sürekli bir şehrin içinde o mimarlar ne kadar başarılı, ferahlatıcı çalışmalar yaparlarsa emin olun o ülke, o şehir o kadar güzel oluyor. O yüzden çok değerli her meslek gibi. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle.